Birçok insan aslında karıştırıyor perukla protez saçı ama e, gerek kullanım maksadı itibarıyla gerek kullanım ya da daha doğrusu imalatı e, noktasında son derece farklı bir şey.
Evet, evet.
Bir kere peruk çıkarılıp kullanmak e, yöntemiyle kullanıldığı için bir eşya gibi düşünülüyor.
Hı.
Pratik bir eşya gibi düşünülüyor ama e, protez saç, hani adı üzerinde protez, kaybettiğiniz bir uzvunuzun yerine o uzvun görevini görsün diye özel olarak üretilen bir şey.
Hı hı.
E, ne kadar saçlarınızı kaybetmiş olursanız olun, hangi sebeple olursa olsun, hangi ölçüde olursa olsun, istediğiniz boyutta, ölçüde, yoğunlukta, uzunlukta ve hatta eğer saçlarınızın arasında bir renk geçişi, siyahlık, beyazlık oranı varsa buna kadar özel yapılabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla peruktan çok farklı bir şey.